Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine süper bir video Gelin dizisinin yeni bölümünde. Develioğlu konağında sabahın sessizliği, yaklaşan fırtınanın sessiz habercisiydi. Rüzgar bile çekingen esiyor, sanki duvarların arasına sıkışmış sırları taşımaktan korkuyordu. Cihan, Hançer'in kendisine duyduğu şüpheyi öğrendiği andan itibaren içine kapanmıştı. Öfkesini bastırmaya çalışsa da gözlerinin derininde yanan ateş kimse tarafından söndürülemiyordu. Hançer ise gözyaşlarına boğulmuştu. Bir yanda Derya'nın zihnine ektiği kuşkular, diğer yanda karnındaki bebeğin tekmeleriyle ikiye bölünmüş gibiydi. Ya Cihan gerçekten kontrolünü kaybederse, diye geçirdi içinden defalarca. Her düşündüğünde kalbi biraz daha sıkıştı. Oysa Cihan, Hançer'in şüphe duymasına değil, kendisine güvenmemesine kırılmıştı. Bir kez güven yıkıldığında, hiçbir sevda eski masumiyetine dönmezdi. Bu duygusal çöküşün ortasında Metin sinsice planının ilk adımını atıyordu. Gecenin bir yarısı. Sıla'nın kapısını çaldı. Karanlığın içinden çıkan bu iki düşmanın bakışları bile birer silah gibiydi. Cihan kendi sonunu kendi hazırlıyor, dedi Metin, dudaklarında ince bir gülümsemeyle. Sıla sessizce başını salladı ama iç dünyasında fırtınalar kopuyordu. Çünkü artık o da biliyordu, bu oyunun sonunda bir taraf değil, herkes yanacaktı. Sıla, Cihan'a kurduğu tuzağın ortaya çıkmasından korktuğu için Esma'nın araştırmalarını engellemeye çalışıyordu. Ama Esma'nın gözlerinden hiçbir şey kaçmıyordu. Ölümcül hastalığına rağmen ailesini korumak için son gücüyle savaşıyordu. O akşam Esma, sandıktan eski bir mektup çıkardı. Cihan'a ulaştırmak istiyordu. Ama kader onun için başka bir plan hazırlamıştı. Derya'nın yerleştirdiği casus. Esma'nın mektubu göndermemesi için elinden geleni yaptı. O mektubun içinde yıllardır saklanan bir sır vardı. Mukadder'in Develioğlu ailesine yapılan en büyük ihaneti örtbas etmek için geçmişte Sıla'yı nasıl koruduğuna dair belgelerdi bunlar. Bu sır ortaya çıkarsa her şey değişir, diyordu Es. Gece yarısı. Hançer Cihan'ı bulduğunda gözleri kıpkırmızıydı. Sana inanmak istiyorum ama kalbim korkuyor, dedi titreyen sesiyle. Cihan sustu, sonra başını eğdi. Korkuların bizim yerimizi aldı Hançer. Belki de biz artık aynı yöne bakmıyoruz. O cümleyle, aralarındaki sevdanın kalbi paramparça oldu.
Hançer'in gözyaşları yere düşerken, konağın kapısı rüzgarla çarptı.
Sanki kader bile bu ayrılığa üzülmüştü. Aynı dakikalarda Metin ve Sıla, Develioğlu mirası üzerine yeni bir plan yapıyordu. Sıla, Esma'nın miras belgelerine ulaşmak için Engin'i kullanmaya karar verdi. Engin'e yaklaştı, eski duygularını canlandırdı, gözyaşlarını bir silah gibi kullandı. Engin, geçmişte Cihan'a karşı beslediği kinle kör olmuştu. Sıla'nın yalanlarına inanmak onun için kolaydı. Ve böylece Cihan'ın hem ailesi hem dostları birer birer ondan uzaklaştı. Metin bu kırılgan zemini fırsata çevirdi. Cihan'ın iş dünyasındaki en büyük projesini sabote etti. Bir ihale dosyasını sahte belgelerle değiştirerek Cihan'ı iflasın eşiğine getirdi. Sabah gazetelerinde Develioğlu skandalı manşete atıldığında, Cihan'ın dünyası yıkılmıştı. Hançer bu haberle birlikte bebeğini korumak için konağı terk etmeye karar verdi. Belki de birbirimizi yok etmekten başka bir şey yapmıyoruz, dedi ve arkasına bile bakmadan çıktı. Konağın kapısında Esma, onu sessiz izliyordu. Yaşlı kadın ağladı. Çünkü o evin duvarlarında artık ne güven, ne huzur kalmıştı. Metin, zaferini kutlamak için Sıla'nın evine gittiğinde karşısında zafer değil, korku dolu bir yüz buldu. Esma her şeyi biliyor, dedi Sıla, titreyen sesiyle.
O mektup sana ağlarsa, oyun biter. Metin öfkeyle masaya yumruğunu vurdu.
O zaman Esma'yı susturacağız. Sıla'nın gözleri büyüdü. Ölmek üzere olan bir kadına bile acımıyor musun, dedi. Metin sadece soğuk bir kahkaha attı. Acımanın zamanı geçti Sıla. O gece, Esma nefes almakta zorlanırken, Mukadder onun odasına geldi. Aralarındaki eski düşmanlık, yerini kırgın bir sessizliğe bırakmıştı. Esma elini uzattı. Çocuklarımı koruyamadım Mukadder, diye fısıldadı. Mukadder başını eğdi. Onları korumak artık benim görevim, dedi. Dışarıda fırtına başlamış, gök gürlüyordu.
Tam o anda.
Hançer'in arabası konağın önünde durdu. Gözyaşları içinde içeri girdi. Cihan'ı bulamıyorum, diye bağırdı. Herkes dona kaldı. Cihan gece yarısı ortadan kaybolmuştu. Aracının yanında yalnızca kırılmış bir cep telefonu bulundu. Sabah olduğunda haber tüm kasabaya yayılmıştı. Herkes, Cihan'ın Sıla tarafından kaçırıldığını konuşuyordu. Metin, bu söylentiyi fırsata çevirdi. Hançer'in yanına gidip zehir gibi kelimelerle fısıldadı. Belki de Cihan sandığın gibi biri değildi. Hançer'in kalbi paramparça oldu. Ama içinde bir ses, hala Cihan'a inanmak istiyordu. O sesi dinleyip gizlice Cihan'ı aramaya başladı. Bu sırada Sıla gerçekten Cihan'ı elinde tutuyordu. Onu öldürmek değil, diz çöktürmek istiyordu. Sen bana geçmişte merhamet etmedin Cihan, şimdi sıra bende, dedi. Cihan, zincirlere bağlı halde bile gözlerini kaldırdı. Merhameti sen değil, kalbi olan insanlar bilir, diye cevap verdi. Sıla bir an dondu, o sözde kendi kaybettiği insanlığı gördü. Tam o sırada kapı çaldı. Esma'nın gönderdiği adamlar gelmişti. Çünkü Esma ölmeden önce bir itiraf videosu bırakmıştı. Videoda hem Sıla'nın hem Metin'in planları ifşa edilmişti. Sıla kaçmaya çalışırken Metin tarafından yakalandı. Metin, sen artık bana yaramıyorsun, diyerek silahını kaldırdı. Ama tetiğe basamadan Hançer içeri girdi. Yeter artık, diye bağırdı, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Silah patladı. Birinin yere yığıldığı duyuldu. Kimin vurulduğu belirsiz kaldı. Sahne donar ve fonda Cihan'ın sesi yankılanır. Güven bir kez kırıldığında, hiçbir sevda onu onaramaz. Kamera uzaklaşırken Develioğlu konağı, karanlık bir gölgenin altında kalır. Esma'nın mektubu nihayet Cihan'ın masasına düşer. Üzerinde yalnızca bir cümle yazmaktadır. Gerçek seni özgür bırakacak ama önce her şeyini alacak.
Bölüm, bu sözlerle kapanırken izleyici hem korku hem merak içinde kalır. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Hançer ile Cihan'ın sevdası, bu kez intikam, ihanet ve ölümle yeniden sınanacaktır. O silah sesinden sonra, zaman adeta durdu. Sessizlik, her şeyi yuttu. Nefesler boğazlarda düğümlendi, kalpler göğüs kafeslerinden fırlayacak gibiydi. Hançer yere çöktüğünde, ellerinde kan vardı. Ama bu kan, kime aitti, bilmiyordu. Kalbi çılgınca atarken bir anda gözleri Cihan'a takıldı. Cihan zincirlerinden kurtulmuştu, onu korumaya çalışıyordu. Metin sırtını duvara dayamış, elini göğsüne bastırıyordu. Kan, parmaklarının arasından süzülüyordu. "Beni kandırdın Sıla," dedi zor nefeslerle. Sıla'nın elleri titriyordu, gözleri donuktu. "Elimde değildi, ben bunu istemedim, bu böyle olsun istemedim," diye fısıldadı. Ama artık geri dönüş yoktu. Hançer, bebeğini korumak istercesine karnını tuttu, dizlerinin üzerine çöktü. "Yeter artık, bu nefret bizi bitirdi," diye haykırdı. Yağmur başlamıştı. Gök gürlüyordu, şimşekler konağın duvarlarına çarpıyordu. Sanki doğa bile bu günahların ağırlığına dayanamıyordu. Cihan, yaralı Metin'in yanına gitti. Gözlerinde öfke yoktu, sadece acı vardı. "Bunca kötülüğe ne gerek vardı Metin," dedi kısık bir sesle. Metin gözlerini yavaşça kapadı, dudaklarından tek bir kelime döküldü.
Sıla.
Ve sessizce son nefesini verdi. Sıla dondu kaldı. Elindeki silah yere düştü. Taş zeminde yankılanan o ses, ölüm kadar soğuktu. "Her şeyi sen mahvettin," diye bağırdı Cihan ama o bağırışta öfke kadar hüzün de vardı. Çünkü o an anladı. Bu savaşı kazanan hiç kimse olmayacaktı. Herkes kaybetmişti. Hançer, Cihan'a doğru sürünerek geldi. Elleriyle onun yüzünü tuttu. "Buradayım Cihan, gitme," dedi.
Ama Cihan bayıldı.
Metin'le boğuşurken o da kolundan vurulmuştu. Dakikalar sonra ambulans sirenleri konağın sessizliğini deldi geçti. Polisler, sağlık görevlileri, bağıran hizmetçiler. Her şey bir anda kargaşaya döndü. Sıla'nın elleri kelepçelendi. Ama o hala donuk gözlerle Cihan'a bakıyordu. "Ben seni asla gerçekten öldürmek istemedim, sadece yaşadıklarımı hissetmeni istedim," dedi soğuk bir sesle.
Cihan sessizdi.
Çünkü artık sözlerin anlamı kalmamıştı. O an, bir aile, bir aşk, bir hayat, paramparça olmuştu. Hançer hastanede, bebeğinin kalp atışlarını dinliyordu. Her küçük atış, ona yaşam umudu veriyordu. "Bizim için yaşamak zorundasın küçük kalbim," diye fısıldadı. Ama aynı gece, konağa kara bir haber ulaştı.
Esma olmuştu.
Ölmeden önce bıraktığı videoda her şeyi itiraf etmişti. Sıla'nın gerçek yüzünü, Metin'in ihanetini, Mukadder'in geçmişte sakladığı o büyük sırrı.
Video açıldığında herkesin gözleri doldu. Mukadder'in yüzünde pişmanlık. Hançer'in gözlerinde korku.
Cihan'ın kalbinde derin bir sızı vardı.
Ve Esma'nın son sözleri yankılandı. Bu aileyi kurtarabilecek tek şey affetmektir. Ama bazı yaralar asla kapanmaz. Günler geçti.
Cihan taburcu olduğunda konağa dönmedi.
Onun yerine eski bağ evine sığındı. Sessizliğin içinde yalnız kaldı.
Geçmişin yankıları, her duvarın ardında dolaşıyordu.
Hançer ise bebeğini dünyaya getirdi. Küçük bir kız, adını Esma koydu. Doğum sahnesi hem umut dolu hem yürek burkucuydu. Yüzünde bir gülümseme vardı ama gözlerinin ardında kaybettiklerinin gölgesi. O gece Hançer, kızını kucağına alıp Cihan'ı düşündü. Belki bir gün yine buluşuruz, dedi kendi kendine. Aynı anda Cihan, mum ışığında oturuyordu. Elinde Esma'nın mektubu. Her satırını defalarca okudu. Gerçek seni özgür bırakacak ama önce her şeyini alacak. Artık o söz, anlamını bulmuştu. Çünkü Cihan her şeyini kaybetmişti. Sıla hapishanede gün sayarken bir gazeteci onun geçmişini araştırmaya başladı. Çocukluk travmaları, ailesinin yok oluşu, intikam arzusunun kökeni birer birer ortaya çıkıyordu. Sıla hücresinde yalnız kalınca sonunda ağladı. Ben sadece sevilmek istemiştim, dedi duvarlara. Ama artık kimse onu duymuyordu. Mukadder, Esma'nın ölümünden sonra konağın işlerini devraldı. Ama o evin havası artık tamamen değişmişti. Her köşede geçmişin gölgesi, her aynada suçluluk yankısı vardı. Derya, Sıla'nın tutuklanmasından sonra sessizleşti. Ama içten içe yeni bir plan yapıyordu. Aynaya bak, birinin düşüşü diğerinin yükselişidir, dedi kendine. Bu söz, yeni bir savaşın işaretiydi. Hançer, bebeğiyle yeni bir hayata tutunmaya çalışıyordu. Tam o gün, beklenmedik bir mektup geldi. Cihan'dan, beni affetme ama beni unutma, yazıyordu.
Hançer mektubu göğsüne bastı.
İki damla yaş süzüldü yanaklarından. Çünkü o da biliyordu ki, bazen en derin aşklar, en ağır yaraları bırakır. Bir akşamüstü, güneş batarken, Cihan sessizce konağın bahçesine geldi. Uzaktan Hançer'i ve bebeğini gördü ama yaklaşmadı. Onları mutlu görmek, onun için en büyük cezaydı. Arkasını döndü, yürümeye başladı. Rüzgar saçlarını savururken dudaklarından tek bir cümle döküldü. Bazı hikayeler, yarım kalmak için yazılır. Kamera yavaşça yükselirken fonda Hançer'in bebeğine söylediği ninni duyuldu. Ama hikaye tam bitecekken, uzaklardan bir telefon sesi yankılandı. Telefondaki ses suçlu. Cihan Develioğlu hakkında yeni bir dava açıldı. Esma'nın miras belgeleri sahte çıktı.
Cihan durdu. Gözleri karanlığa çevrildi.
Geçmiş, peşini bırakmıyordu. Yeni bir fırtına yaklaşıyordu. Ekran karardığında fonda Esma'nın sesi duyuldu. Gerçek bazen ikinci kez gelir ama bu kez kimseye merhamet etmez.
Ve böylece, yeni bölüm geçmişin küllerinden doğacak yeni bir hesaplaşmanın kapısını aralayarak son buldu. Ama o karanlık geceden sonra, Develioğlu ailesinin kaderi bir kez daha değişmeye başladı. Çünkü Esma'nın ölümünün ardından açılan o dava, geçmişte gizlenmiş yalanları birer birer gün yüzüne çıkaracaktı. Cihan, aldığı o beklenmedik telefonun ardından kendini yeniden savaşın ortasında buldu. Sahte miras belgeleri iddiası, sadece onun adını değil, tüm Develioğlu soyadını lekeleyecekti. O ana kadar sessiz kalan düşmanlar, yeniden harekete geçti. Medya Cihan'ı hedef alırken, sokaklarda Develioğlu İmparatorluğu çöküyor manşetleri yankılandı. Cihan artık sadece itibarını değil, ailesinin onurunu da korumak zorundaydı. Bir akşam, eski dostu Engin'le buluştu. Engin gözlerini kaçırarak konuştu. Cihan, bazı belgelerde Sıla'nın değil, senin imzan var. Bu belgeler seni mahvedecek.
Cihan sustu, nefesini tuttu.
Ben o imzalar atmadım. Biri beni tuzağa düşürdü, dedi. Engin başını iki yana salladı. Biliyorum ama ispatlayamazsan her şeyin biter. Aynı saatlerde Hançer, küçük kızı Esma'yı uyutuyordu. Sessizce Cihan'ın mektubunu eline aldı. Her satırını okurken kalbi hala kırgındı. Ama içinde derinlerde bir yerde, Cihan'ın hala onu sevdiğini hissediyordu. Tam o sırada, konağın kapısı çalındı. İçeri Mukadder girdi. Elinde bir zarf vardı. Bu,